Selam hoş geldiniz. Ben Nergis. Ben Deniz. <gülüyor> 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 ben Nana. Ne var? Ya bu ne ya? <laughs> Asa sen ne yiyeceksin kızım? Ben dondurma. Dondurma. Annesi ne yiyecek? Ben künefe. Künefe mi yiyecek? Evet. evet. Künefe mi olacak? Künefe mi dondurma mı? Evet. Onu kim mi yiyecek kızım? Anne. Annem. Annem mi yiyecek? Sen şey yemeyecek mi? <laughs> Niye sevmiyor sen? Ben bundan yiyeceğim. Bakayım. Sen, sen? Evet. Masan? Masan? Abin duymadı dediğini. Ne dedin sen? Ben <laughs> Anne neyle yiyecek? Ha <laughs> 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 <Hop>. al <laughs> direk alır <Evet. gülüyor> direk alır <laughs> yakala masal yakala yakala kızım yakala aşkım <gülüyor> Yakaladı. <gülüyor> <Aa>. <gülüyor> masal dondurman nerede kızım ha? Hadi abi de bırak. <laughs> <laughs> Teşekkür ederim de <da> masa. <laughs> Sen? Abi nasıl bir şaka yaptı bize? Abi sana dondurmayı nasıl verdi? Nasıl yaptı? Heyecanlandın mı? Komik miydi? Evet. <laughs> Şaka mı yaptı?